Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler 5. ünitedeyiz. Rubai mücerretler, yani 4 harfli mücerret fiiller. Mücerret deyince malumunuz asli harfleri demek, yani herhangi bir ziyade almamış kelimenin aslı 4 harfli. Ve vahidun minha 35 babtan lirrubaiyil mücerredi. Kaç tane var? Vahidun bir tanesi. Minha nereden? 35 babtan bir tanesi. Veznuhu fe'lele yufe'lilu fe'leleten ve fi'lalen. Mevzunuhu dehrece yudehricu dehreceten ve dihracen. Alametuhu yani dehrece yuvarladı, yuvarlıyor, yuvarlamak, yuvarlamak. Alametuhu alameti. En yekune mazihi ala erbaati ahrufin. 4 harf. En yekune cemi'u hurufihi asliyeten. Bütün harfleri asli olmak üzere 4 harftir. Binası littadiyeti galiben. Genelde müteaddidir. Bazen lazımi olur. Misalül müteaddi, müteaddiye örnek. Nehvu dehrace Zeydün el hacere. Dehrace yuvarladı. Zeydün Zeyd. Evet. Neyi? El hacere taşı yuvarladı. Lazımiye örnek derbeha Zeydün. Zeyd başını yastığa koydu. Sırtı üzere uzandı demek, evet. Sittetün minha 35 babın alt tanesi. Minha el limulhaki dehrece. Dehrecenin mülhak ek bablarından. Yani rubaiye ek bablar. Yugalu lihâzihi sitte, bu altı efendim baba denilir ki el mülhak bir rubai. Rubaiye ek bablar denilir. Birincisi, altı babın birincisi fev'ale yufev'ilu fev'eleten ve fi'alen. Fi'alen cezimle. Mevzunu havkale yuhavqilu havkaleten ve hiqalen. Alameti en yekune mazi ala erba'ati ahrufin bi ziyadetil vavi beynel fa'i vel ayn. Bu da 4 Biziyadetil vavi beynel fa'i vel ayn. Fa ve ayn arasına fazladan bir vav gelecek. Evet. Fa ve ayn arasına. Fa ve ayn. Fazladan vav gelecek. Evet. Binası lillazimi fakat. Sadece lazımi için, lazımi manası verecek şekilde kullanılır. Zeyd aceleyle yürüdü. El-Babü Sani, ikinci babımız. Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Altı babdan ikincisi. Altı babdan ikincisi. Mevzunuhu beytare. Yubeytiru beytaraten ve bitaren. Alameti en yekune mazi ala erbaati ehrufin bi ziyadetil ya'i beynel fa'i vel ayn. Fa ve ayn arasında fazladan bir ya olacak. Binası littaaddiyeti fakat sadece geçişli gelir. Mesela beytare Zeydun el kaleme. Zeyd kalemi, mesela kalemin ucunu açtı demek. Evet. El-Bab-ı Salisu mülhiki rubai dediğimiz rubai dört harflere ilave babların, ilave altı babın üçüncüsü. Fe'vele yufe'vilu fe'veleten ve fi'valen. Mevzunuhu cehvere yücehviru cehvereten ve cihvaren. Evet. Alameti en yekune mazihi ala erbaati ehrufin, mazisi dört harfli olacak. Bi ziyadetil vavi, fazladan bir vav alacak. Evet. Nerede? Beynel ayni ve lam. Ayn ve lam arasında. Binası eyzen littaaddiyeti, geçişlik içindir. Mesela cehvere Zeydun el Kur'ane. Cehvere yani Kur'an'ı sesini yükselterek okudu demek. Zeyd sesini yükselterek Kur'an'ı okudu. El-Babur Rabi'u altı babın dördüncüsü. Efendim fe'yele yufe'yilu yufe'yile, evet, fe'yeleten ve fi'yalen.
Yüfey ile değil de yüfey'ilu. Evet. Mevzunuhu asyere. Yu asyiru asyereten ve isyaren. En yekune mazihi, mazisi olması lazım. Dört harfli, fazladan bir ya gelecek. Beynel ayni ve lam. Evet. Fazla harfimiz y harfi. Nerede? Ayın ve lam arasında. Ayın ve lam arasında fazladan ya gelecek. Binauhu lillazimi nehvu asyere zeydün. Asyere zeydün. Zeyd gizlice geldi. Evet. El-babul hamisu, 5. bab. Fe'lele yufe'lilu fe'leleten ve fi'lalen. Mevzunuhu bu kalıba uygun fiil. Celbebe yücelbibu celbebeten ve cilbaben. Alameti en yekune mazihi ala erbati ehrufin. Mazisi dört harftir. Bi ziyadeti harfin vahidin min cinsi lami fiilihi fi ahirihi. Evet, sonunda fazladan lamı fiilin aynısından fazladan bir harf bulunur. Evet. Yani şu sondaki lam harfimiz. Binauhu littaaddiyeti fakat sadece geçişlilik içindir. Örneğin celbebe zeydün. Zeyd cilbap giydi gibi. El-babu sadisu mulhiki rubailerin 6. babı. Fe'la yufe'li fe'leyeten fe'leyeten ve fi'laen gibi. Selqa yuselqi selqeyeten ve silqaen. Alametu en yekune mazihi ala erbati ahrufin bi ziyadetil ya'i fi ahirihi. Sonunda fazladan bir ya bulunması. Evet. Binası littaaddiyeti geçişlik içindir. Nehvu selqeytu racülen. Ey elqeytu ala kafahu. Yani selqeytu deyince elqeytu ala kafahu. Bir de sat ile de kullanıldığı söylenir. Evet. Elqeytuhu ala kafahu. Evet, başı üzere attım demek.
Ve yuqalu lihazi sitte el mülhak bir rubai manel ilhaki ittihadul masdarini. Sarfta ilhakın manası şu demek. Ey el mulhak vel mulhaki bihi. İlhak edilen, yani iki mastarın birleştirilmesi demektir. Mulhik deyince birbirine ek yapılması demek. Velhamdülillahi Rabbil alemin.